Bak bak.
Hayır. Hayır bak hayır.
Valla bir şey yap.
Tamam.
Anda basarım sol tıka.
Tamam.
Yalvar köpek. <laughs>
Tamam. Tamam. <laughs>
İyi oldu sana girdi 20 bin.
Evet arkadaşlar, geçen videoda çıkan arabayı aldım. Şimdi çok güzel bir arabamız var. Böyle Formula 1 arabası. Büyük ihtimal. Ama çok güzel. Bak bak şimdi E'ye basınca nasıl şey yapıyor. Bak bak bak. Bak. Bak sanki dalışa giriyorsun. Bak dur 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 bak bak. Bak. Oo!
<laughs>
<laughs>
Bekle bekle. Bekle.
Gel. Sanki
Hangi sensin?
altında yarış arabası olan. Hayır ya hayır. Senin ben ya hayır Ahmet. Ahmet'in ağzına gireyim Ahmet. Hayır. Hayır patlatma. Bak patlatma patlatma.
Tamam bir şey mi dedik? Bir şey mi yapıyoruz oğlum? Videoda mısın?
Evet.
Bir hız yap, bir nitro açsana.
<laughs> Tamam dur, nitro yapma ya.
Uçtun.
Evet.
Tekerlerim burada. Böyle zevkli olmuyor ki.
Niye gerekiyor tekerlek?
<laughs> O patlama andırıyor değil mi?
Evet.
He?
Ne?
Tamam güzel.
Dur şimdi 10.000 dolar soktum bana senin ben kafan. Dur.
10.000 mi ediyormuş?
Ne 10.000'i?
Evet bende sticky bitmiyor.
Ahmet. Ben şimdi nasıl çağıracağım onu?
<laughs> Şaka şaka.
Meriwether'da.
Morse Mutual'ara. Morse Mutual'ara.
Morse Mutual. Ama dur bir. Dur bakayım Morse Mutual'ı arayayım. Kaç bin dolar sokacak acaba? Morse Mutual. Ahmet dur bir dur bir. Dur bir. No garaj diyor.
Öleceğim şimdi.
İnşallah ölürsün. En ne your bilmem ne bir şeyler dedi bu. Ya sen ebe.
Ne dedi?
Bir şey dedi de anlamadım.
Arabayı yaptır dedin mi?
Ha dedim.
Tam evine gidiyor.
Ha.
Ben de öleceğim şimdi.
<laughs>
Polisler... <laughs> Kanka çok güzel gittin ama nitro ile biliyor musun?
Biliyorum.
Orası duruyor değil mi?
Ne duruyor?
Patlama yeri duruyor değil mi? İstiyorum orayı.
Tamam.
Evet tamam.
Tam arabaya çarparken patlattı.
DV atıyorum var ya, arabayı geri gönderiyor. <laughs> Lan beni de alsana.
Nasıl düzledim ama? Bak lan ha.
Niye?
<laughs> Ezme beni.
Tamam bana da yer yok işte. <laughs> Ya hayır.
Sadece seni patlatmak için 250 bin ayırdım.
<laughs>
<laughs> Arabanı çağır da acık gez, göreve gideriz.
Tamam. Oh. Ah, durdum. Ne yapacaksın sen burada? Giyineceksin.
Dur lan dur. Kıyafet yerine geldim.
Ha.
Aksesuar bakmam lazım ya.
Aa.
Aksesuarlar nerede? Ateş etme sakın bunlara.
Yok lan niye ateş edeyim? İyi canım.
Good. Good good. Dur bir dakika. Aksesuar ha. Cuffs. Cuffs değil miydi lan? Ha, scarves pardon. Niye scarves alamıyorum? The scarf is not component of current outfit. Ya ne alakası var ya?
Sen git kendini süsle. <laughs> Ben de gideyim arabamı alayım dur. Ah arabama bak. Benim kaç bin dolarım kalmış?
Z'ye bas görürsün.
Z'ye. 77 bin dolarım var.
Adam olanı çok.
Hayır.
<laughs>
Ah arabaya bak. Ben bu arabayı satıp para kazanamıyorum değil mi? Hani satarsan.
Yok. Bedavaya çıktı o araba.
Aa, vay Allah. Ahmet bak.
Haydi şimdi beni sahile götürebilirsin.
Götürürüm.
Aha.
Götürürüm. Hayır ama bak yapmak yok. Hayır. Hayır. Ya bak hayır.
Tamam tamam.
He. Bak.
Dur dur. Durmazsan pat... Ananın... <laughs>
<laughs> Allah sopası.
Bak.
Ne? Alt tarafı çarpıyorum bir şey mi yapıyorum? Ay ağzına. Aa öldürmüşüz.
Haydi senin. Şimdi senin belan.
Aa ben bir şey yapmadım. Ahmet'e girme challenge. Aa!
Uçuyorsun. Aa öldü lan. Ben arabayı patlatacaktım. Bizimki öldü.
Allah Allah. Ahmet o araba
Niye binilmiyor bu arabaya?
ne?
Aa, bu arabaya neden binilmiyor?
Benimkine mi?
He.
Tek kişilik oldu.
Şu an arabada sen olmadığına göre. Bak bak.
Hayır. Hayır bak hayır.
Valla bir şey yap.
Tamam.
Anda basarım sol tıka.
Tamam.
Yalvar köpek. <laughs>
Tamam. Tamam. <laughs>
İyi oldu sana girdi 20 bin.
<laughs> Sen valla. Aa, Ahmet'in dolarlarını al. Ya sen al.
Ölüyorsun. Sağ sal enayi parası, dur dur. Ver ver, ağa yapışmış sümük gibi. <laughs> Aydın yanıma gel yanıma.
Ha.
Yanıma gel.
Geliyorum. Yanına yanına. Dur bak.
Gel gel yanıma gel, ateş etme.
Tamam. Bak ateş etme bak.
Tamam tamam gel.
Silahla vur. Ha tamam.
Bak dur dur.
Tamam ha.
Bekle olduğun yerde. Be yan yana duracağız.
Tamam.
Buraya yanıma gel yanıma.
Ha, geldim.
Dur dur gel gel yanıma gel.
Geldim.
Heh, dur olduğun yerde.
<laughs> O ne oluyor lan?
Saldırısı düzenledim. F-16'lar geçti üstümüzden, görmedin mi?
Aa. Wow.
Tabii F saldırısı düzenledim. Ya Allah'ım ya. İlla öldürecek bana kendini.
Aa.